Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer gene girişle başlıyorum. Ya bu sezon sonuna kadar böyle gireceğim. Çünkü bu şeyi çok sevdim. Bu dizaynı. Bu sefer abi başka bir şeyle kupa kasacağım. Ne yapacağım bilmiyorum pek. Aa, bunun gelmesi 3 gün kalmış arkadaşlar bir de. Bunun gelmesine 3 gün kalmış. Bunu sonra deneyeceğiz. Hatta ben size göstermeyi unutmuşum kötü kraliçe pembe yakışıklı koltuğu. Bakın burada. Ha, buradalar. Görürsünüz zaten girince. Bu sefer abi dostluk maçında şeyi deneyeceğiz. Yeni haritaları deneyeceğiz mi yani? Yeni haritalar. Oo! İlk defa. Bunu biliyor. Bu var ya. Bu yoktu abi. Animasyon getirilmiş. 8 bir animasyon gelmiş mi? Yok, 8'e gelmemiş de. Maden haritasına şey gelmiş. Animasyonlar gelmiş. Bir dakika bir bakmak istiyorum. Maden şey geliyor mu? Başkasına gelmiş mi? Bak bunlara gelmiş. Şeyler kıpırdıyor, görüyor musunuz? Bakın. Şunlar kıpırdıyor. Bu hiçbir şey değişmemiş bunun. Uzak bölge pek değişmemiştir herhalde. Bir dakika arkadaşlar, birisi... Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz da. Bunlara animasyon gelmemiş. Yani bunlar... Neyse. Benim yaptığım haritaların yarısını denemiştik zaten. Ben bir tane daha harita yaptım ama bunu başkası olması lazım yanımda. Ya yanlış açtım. Koşu yarışını geliştiremedim. Şeydi. Ben yeni gelenleri göstereyim. Bakın. Mesela buradan çıkıyordunuz eskiden. Buradan geliyordunuz. Buraya girmeniz lazımdı. Bak böyle bilek yapabiliyorsunuz da. Cam Orhan. Ha tamam. Neyse boş ver. Kuzenim bir şey almış da. Neyse artık kupa kasmaya başlayalım. Yanlışlıkla Stu'yla bu sefer kasacağız bu arada. Ya! Abi ciddi olamazsın. Ben çift hesaplaşma açmışım. Ben tek hesaplaşma açacaktım normalde.
Neyse hadi. Suyla hala animasyon gelmemiş. Bunu bak beğenmedim. Yeni gelen karaktere bile animasyon geldi. Hala Stu'ya gelmedi. Bak bunu sevmedim. Bu arada bunu değil ki. Kaldı. Şak. Şak. Oğlum bak bunlara da animasyon gelmiş bu arada. Bunlara da animasyon gelmiş. Zaten arkadaki partikülleri göstermiştim. Artık birazcık daha fazla yoğunlaşmışlar. Üstelik abi hatırladığıma göre şeydi. En son oyun... Ne diyecektim lan ben? En son ben şey yapmayı unutmuşum. Ne yapacağımı unuttum lan. Ne yapacağımı harbi unutturdunuz bana. Aklıma başka bir şey geldi. Neyse. Başka bir karakter gelmemesi kötü olmuş. Ya hiçbir karakter gelmiyor başka mesela. Şeyde şey gelmişti. Griff de gelmişti 7. sezonda. Zaten herhalde hala sezonu biliyorsunuzdur. Daha sezon bitmedi. Buzz gelmişti. Fazla kupa kasmayı da yapacağım bu arada. O kadar da değil yani. Aksesuarları falan var bende Buzz'ın. Edgar'la kupa kasma. Mortis bu arada çok fena vuruyor. Ben direkt bunu keselim. Direkt ben kesmişim. Şey, mesela Edgar'la da yapacağız falan. Neredeyse bütün karakterlerle yapacağız. Evet abi. Bu arada Stu'nun sesi bir anda değişti. Hadi. Onu da kes. Allah! Bas! Bas! Kim kazandı? Ya! Birinci olamadık.
Neyse şimdi. Bu arada benim şu an çıkmasını istediğim karakter aslında Griff. Ama ben şunu yapıyorum. Bununla mesela Mr. B'yi çıkarttım. Falan. Hadi bakalım. Hadi biz. Bakalım. Hadi. Aa, Mr. B bu arada Mr. B bug'ı tam kaldırılmamış. Ben kendi videomda izledim. Kendi videomu izledim şey yaparken. Oynatma listelerine koyarken. Baktım şey oldu. Ne olduğunu söyleyeyim. Bakınca orada Mr. B'nin bavulu yine de havada duruyor. O hala bak kaldırılamamış. Onu kaldırmaları lazım. Mr. B'nin şekli gidince çantası aynı yerde durması saçma. Herhalde oyunun şeyleri onlara yetmiyor. Aynı şey gibi mesela birkaç sezon önce bir tane bug vardı diye hatırlıyorum. Bir tane daha bug vardı çok eskiden. Böyle şeydi. Bir tane karakterin aksesuarını alıyorsun. Başka bir aksesuarı koyuyorsun. Direkt aksesuara bastığın anda sonra bir tane karakter seçtiğin anda o da değişmeden o aksesuar bastığında aksesuar o karakterin gibi görünüyordu. Ama artık o kaldırılmış. Hatta bayağı eskiden kaldırıldı o. Gördüm 5. sezonda herhalde. 5. sezonda da yoktu. Abi. Oha, tek yedik. Tek yedik ya. Neyse arkadaşlar. Son olarak bir de şeyi deneyek. Göstereyim. Biraz.
My pals. Numpty. I'm so manky.
Abi bu Surge'ün sesine benziyor.
So awesome. Feel the surge.
Bak burada şu.
So manky.
Bak.
I'm so manky.
İki kere aynı şey söyledim.
To the rat race.
Bak gördünüz mü? Aynı Surge'ün sesi ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Birisi aradı zaten, ona cevap vermemiz lazım. Video bu kadardı. Görüşürüz.